Türkiye'nin perde üreticisi Ekin Brode'nin Ankara şube açılışından sizlere güzel kareler yansıtmaya devam ediyoruz. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde. Evet, bu tarihi unutmuyoruz çünkü bugün açılışa özel bir kampanya düzenledi Ekin Brode. Yarın da bu kampanya devam edecek. yirmi üç Kasım akşamına kadar bu kampanya devam edecek. Kampanya demişken bizim aklımıza tabii ki indirimli ürün etiketleri gelir. Efendim, indirimli ürün etiketlerinden gelin sizler de faydalanın. Biz Ankara'nın Gülveren semtindeyiz. Yanımızda Şule Hanım var. Şule Hanım Kahramanmaraş'tan kalkıp geldi. Ekin Brode'nin hatırlayacaksınız Ankara'da gerçekleştirdiği fuar etkinliğinde de kendisini görmüştük. O zaman da bir röportaj yapmıştık ama bugün de özel bir röportaj yapmak istiyoruz Şule Hanım'la. İzninizi rica ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ankara'nın soğukluğundan ziyade sizin güler yüzünüz, <laughs> ilginiz daha da güzel, sıcak içimizi ısıttı.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ee, bu arada hayırlı olsun Ekin Brode'yi. Ee, gezdik, güzel olmuş. İnşallah daha da güzel etkinlikleri olsun, devamı gelsin.
Ee, Şule Hanım, sizi tanıyalım, ee, Kahramanmaraş'a doğru bir yola çıkaralım. Tekrar hatırlayalım. Bir önceki videomuzu izlemeyenler olabilir.
Evet.
Şule Hanım kimdir? Kahramanmaraş'ta kaç yıldır bu işi yapıyor?
Şöyle, e, biz Kahramanmaraş'ta e, A V M tarzında çalışıyoruz. Yani A'dan Z'ye mobilya, ev tekstili, sütçaciye, beyaz eşya. Ha, bir eve ne lazımsa her şeyi açık hesap tarzında çalışıyoruz. E, bunun içerisinde tabii ki perde reyonumuz da var. <laughs> Biz perde sektörüne biraz daha geç başladık. Yani mobilyacılıktan geldiğimiz için. E, perde sektöründe de iki bin on dörtten bu yana çalışıyoruz. Çok da memnunuz. Bayanlara yönelik ne yaparsak kazanıyoruz. Çok da zevkli bir iş açıkçası. Böyle.
Hele ki, hele ki Ekin Brode gibi bir partnerle daha da zevkli olacağına inanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, şu anda da tekrarda da baktığımda seçkin güzel ürünleri de var.
Eee, bakacağız inşallah daha da güzel olur. <chuckles>
Şimdi Ekin Brode'nin Ankara fuarında aldığınız ürünleri erittiniz.
Kesinlikle ben tekrar bu sefer onun için geldim. Özellikle o ürünleri nerede yakalayabilirim diye. Eee, şu anki tabii tabii şu anki, eee, geliş nedenim açıkçası tamamen o.
Devamı için. Hı hı.
Yeniden o ürünleri bulmak.
Peki e, nasıl buldunuz ürünleri? Güzel buldunuz mu? Şık buldunuz mu? Ürünlerin şıklığı, kalitesi kadar etiketler de çok önemli. Hele ki şu dönemde.
Kesinlikle. Yani bu dalgalanan piyasa ortamında fiyatlar bizim için çok çok önemli. Eee, açılışa özel kampanyayı da kaçırmak istemedim açıkçası.
İyi yaptınız.
E, şu an güzel. <chuckles>
İyi yaptınız. İzninizle ben seyirciye dönmek istiyorum. Tekrar döneceğim. Efendim, e, tabii ki içerisinde bulunduğumuz e, böyle dalgalanmalardan dolayı birçok üreticimiz inanın makine durdurdu. Yani üretim, e, birçok sektörün üretim ayağı kesildi ama ona rağmen Ekin Brode Bursa'da üretimine devam ediyor. İzmit'teki yerlerinde toptancılığına devam ediyor. Ee, akabinde Ankara'da açmış olduğu bu şubeyle Anadolu'yu lojistik anlamda rahatlatacak ve bu şubenin açılışına özel iki gün boyunca sizlere indirimli ürünler sunacak. Hani şöyle diyelim, o dalgalanmayı bize hissettirmiyor Ekin Brode.
Evet.
Ekin Brode gibi aslında firmalar lazım bize de.
Kesinlikle. Yani onlar daha güçlü çalışmaları lazım ki bizler de bundan dolayı hani, eee, bir pazar arayışına çok fazla biz de uğraşmayalım.
Hı hı.
Hani bizler için açıkçası biraz hazırlayıp getiriyorlar.
Hı hı.
E, bu da bizim için avantaj yani.
Ne zamandan beri çalışmaya başladınız Şule Hanım? Ay, yeni mi, çok eskilere mi dayanır tanışıklığınız Ekin Brode ile?
Yani şöyle üç dört senedir çalışıyoruz ama, eee, çok da memnunuz. <chuckles> Kesinlikle.
Hı hı. Devam diyorsunuz. Hı hı. Şimdi Kahramanmaraş'tan kalkıp Ankara açılışına, Ankara etkinliğine e, katılabilecek kadar demek ki o yakınlık, o bağ, o e, enerji var.
Devam yani. Kesinlikle. Yani üç tane çocuğum var ve bugün okullar tatil sonrası başladı ama tabii ki piyasayı takip etmek zorundayız.
Hı hı.
Eee, fırsatlar için de gelmem gerekiyordu.
Hı hı. Evet.
Çok da memnun kaldım yani.
E, nitekim e, sektörün nabzı nerede atıyorsa siz değerli perakendeciler o tarafa doğru döneceksiniz.
Kesinlikle.
Sektörün nabzını e, kim seyrini düşürmüyorsa, kim daha güzel okullarda e, kesintisiz koşuyorsa siz dönüp o tarafa doğru bakacaksınız. Nitekim toptancılara ihtiyacımız var, üreticilere ihtiyacımız var, Ekin Brode'ye ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
O zaman Kahramanmaraş'tan sizi izleyenler olabilir, nihai tüketiciler olabilir. Adres alalım, telefon alalım, ayaküstü reklamınızı yapalım.
Şöyle, e, Borsa Caddesi'ndeyiz, Maliye Caddesi'ndeyiz ve açık hesap elden onay taksit imkanıyla çalışıyoruz. Hasırcıoğlu Perde. Hasırcıoğlu A V M'nin içerisinde bütün bölümlerinde bulabilirsiniz. Bütün şubelerde perde reyonumuz vardır. Yardımcı oluruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi alışverişler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ankara'da görmekten, tekrar görmekten büyük keyif aldık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben de sizleri tekrar gördüğüm için çok mutluyum.
Ekin Brode ne kadar şanslı değil mi? Böylesine nezih, böylesine güzel müşterilere sahip Ekin Brode. Sadece Kahramanmaraş'tan değil, bugün Konya'dan da Ekin Brode'nin açılışına gelenler oldu, alışverişler yapanlar oldu. Başka şehirlerden de katılımlar sağlandı. Efendim yarın da bu katılımların kat be kat artacağına inanıyoruz. Ekin Brode'ye biz de canı gönülden hayırlı olsun dileklerimizi sunuyoruz.